Eyüpspor Kulübü 102 yıllık çok büyük bir camia. Çok uzun yıllardır TFF 2. Lig'de, 3. Lig'de mücadele etmiş. Bizim bu son dönemde görev gelişimimizle birlikte, Sayın Başkanımız Murat Özkaya ile birlikte kulübe bir ivme kazandırmak, Türk futbolunda yeni bir marka oluşturmak istedik. İlk aldığımız sezondaki hedeflerimiz, planlamamız önce bir kurumsal yapıyı oturtmak, tesisleşmek, sportif başarıyla beraber kulübün marka değerini yükseltmekte hedefimiz. Yaklaşık göreve geldikten sonra bu 3. yılın sonuna doğru geldik. Önce 2. Lig'de bir çok önemli bir şampiyonluk elde ettik. Birinci Lig'de de yarışın içinde şu an olduğu gibi şampiyonluk mücadelesi içinde Süper Lig'i hedefleyen bir Eyüpspor'u oluşturmayı başardık. Biz sezon başında yarışın içinde olacak bir takım oluşturmak istedik ve sezona 3'te 3'te başladık. Sezona başladıktan sonra da biz rakipleri de analiz edip tarttıktan sonra bu işi başarabileceğimizi gördük. Fakat sezonun için o kadar şanssız müsabakalar oynadık ki yani çok enteresan hatalar yaptık. Bireysel hatalardan goller yedik. Çok ciddi goller kaçırdık. Topa %70, %75 sahip olduğumuz maçları kazanamadık. Şöyle geriye dönüp bakıyorum. Yani biraz kırılma anlarının lehimize olduğu, hakem hatalarının aleyhimize olmadığı bir sezon olmuş olsaydı şu an biz Ankaragücü galibiyetiyle belki de şampiyonluk turu atmış olacaktık. Yani 10-15 puan önde olmamız gerekirken bugün ilk 2 ile 7 puan var aramızda. Liderle 10 puan var aramızda. Biraz Eyüpspor Kulübü şu an çok oynadığı oyun ve geride bıraktığımız maçların senaryosuna baktığın zaman çok 4. sırada olduğunu hak ettiğini düşünmüyorum. Bu ligin en iyi takımı Eyüpspor olduğunu düşünüyorum. Gerek oyuncuların kariyerleri, bireysel performansları, gerek takım olarak şu son haftalarda yükselen grafiğimiz, oynadığımız oyun ve çok ciddi de bir rekabet var. En iyi takım olarak bizim takımı görüyorum ben. Ve şampiyonluğunda en yüksek adayı olarak görüyorum. İlk ikiyi son ana kadar kovalayacak, olmazsa da playoff'tan bu ipi göğüsleyeceğimizi düşünüyorum. Ya zaten tesisleşme bu işin birinci kuralı. Yani sportif başarıyı yakalamak istiyorsan tesisleşme ve kurumsal yapı çok önem arz ediyor. Biz şu an bu bulunduğumuz tesise yaklaşık 2 ay önce buraya taşındık. Burayı tamamen Kulüp Başkanımız Sayın Murat Özkaya ve Belediye Başkanımız Sayın Deniz Köken'in destekleriyle burayı inşa ettik. Çok güzel modern, güzel bir tesis oldu burası. Bununla beraber yine altyapımıza, eski tesisimizin olduğu alana çok güzel bir tesis daha yaptık. Orada da iki tane sahamız var, sentetik ve suni çim. İki tane de kapalı alanımız var. Biri 2000 metrekare, diğeri 600 metrekare. Orada da Türkiye'nin her yerinden scout ekibinin yaptığı çalışmalar sonucunda yetenekli oyuncuları bulup, araştırıp orada konaklatabileceğimiz, yetiştirebileceğimiz bir akademi oluşturduk orada. Önümüzdeki 3-4 yıl içinde hedefimiz yani genç milli takımlara Türkiye Süper Ligi'nde veya Avrupa Ligi'nde oynayabilecek oyuncuları yetiştirmek. Ve Eyüpspor'un da yeni stadıyla birlikte bir de bir stat projemiz de var. Onu da yakın zamanda açıklayacağız inşallah. Statla birlikte, tesisle birlikte, kulübün marka değeriyle birlikte Eyüpspor'u Süper Lig'de yarışacak, futbolu seven veya birinci takım olan herkesin ikinci takımı olabilecek sempatik bir kulüp oluşturmak istiyoruz. Avrupa'da altyapı modeli olan çok ciddi kulüpler var. Bunları analiz etmek istiyoruz. Gerek Ajax, gerek Sporting Lisbon, Barcelona. Ama bunlardaki altyapı modelini alıp kopyala yapıştırla Türkiye'ye getirmenin ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Avrupa'daki kültürel farklılıklar ve ülkemizdeki kültürel farklılıklar olduğu için çok ciddi arada. Oradaki analiz yaptığımız çalışmalarda orada bizim kendi kültürümüze uyabilecek yeni bir modeli geliştirmek istiyoruz. Çünkü çok ciddi bir mantalite farklılığı olduğunu düşünüyorum. Yani bizim altyapı çocukların yetişme tarzında, aile yapısında, gerek sosyoekonomik yapıda çok ciddi farklılıklar var. O yüzden biz artık yani bu çok Türk futbolu açısından çok önemli. Kendi altyapı modelimizi oluşturmamız gerekiyor. Ve en önemlisi de antrenman biliminde Avrupa ile yarışacak düzeyde akademik çalışmalar yapmamız gerekiyor ve kendimiz üretmemiz gerekiyor. Başkanımız da Eyüpspor için bir şans oldu. Birlikte de çok güzel bir uyumumuz var. Yani bu gördüğünüz bütün bu vizyona liderlik yapan kişi kendisi. Gerek ekonomik açıdan gerekse kendi işiyle beraber çok ciddi enerji harcıyor buraya. Çok ciddi mesai harcıyor buraya. Ve belki yıllar sonra, belki uzun yıllar daha Eyüpspor Kulübü'ne hizmet edecek ve bıraktıktan sonra şöyle baktığın zaman sadece kulübün değil, Türk futbol tarihine geçecek işlere imza attığını düşünüyorum ben. Ve Türk futbolunun kurtuluşu için de bizim başkanımız gibi isimlere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.